Sağ bek için çalışmalarını hızlandıran Galatasaray, Manchester City'den ayrılma hazırlığı yapan yıldız futbolcu Kyle Walker gündemine aldı. City oyuncusu Kyle Walker konusunda Guardiola'dan transfer itirafı da geldi. Ali Naci Küçük, Türkiye Gazetesi. Mourinho'nun gözdesi geliyor. Başka haber. Tuta'nın ardından bir stoper daha alacak Fenerbahçe. Lens'in Arjantinli yıldızı Meduna'yı bitirmeye çalışıyor. Jose Mourinho özellikle istiyormuş. Fotomaç öyle söylüyor. Bir tane daha. Ciro'nun tavsiyesiyle Chiellini. Serdal Adalı Chiellini'ye teklif yapacak. Juventus teknik ekibinde görev yapan kırk yaşındaki çalıştırıcı kabul etmesi halinde bir buçuk sezonluk imza atarak göreve başlayacak. Haber Berkan Safi, Akşam Gazetesi. Hadi biraz dedikodu yapalım. Bakarsın dedik olur. Dedik oldu deriz. <laughs> Hadi. Fenerbahçe'de Tuta ismini konuştuk zaten. Üçlü kurgunun adamı. Top kapmada iyi. İşte sol stoper, sol bek. Yani belki ikisini de oynayabilen biri daha yazılıp çiziliyor. Enteresandır. Hani kimsenin yazıp çizmediği birini duydum ben de. Transfer habercisi değilim. Bu işi hakkıyla yapanlara da haksızlık yapmış olmayayım. Kusuruma da bakmasınlar. Ben Cuiabano diye bir isim duydum. Botafogo'da oynuyor. Telaffuzu bile doğru yapıyor muyum bilmiyorum. Bayağı sol kulvar oyuncusu. Scout tanıdığım var, onu aradım sordum. Dedim abi et midir balık mıdır bir söyle hele diye. Dedi ki Botafogo şampiyon olduğunda sol koridoru ileri geri kullandı. Brezilya U yirmide de oynuyormuş. Tekniğini falan da övdü. Dedim iyi. Yani Mourinho'nun beklentileriyle de uyuşunca madem dedikodu yapıyoruz söylemiş olayım. Biz de deriniz yani öyle şey yapma bizi <laughs> diyor ya videoda. Öyle bir video var ya. Şimdi bu profiller şu açıdan da kıymetli canlar. Üçlüde olmazsa olmazdır abi arka taraf. Sağ stoperi alırsın. Atak başlatırken çizgiye kadar açarsın. Oyun kurdurursun. Kim yapıyor bunu mesela? Davinson değil mi? Ayakları iyi olacak sonra. Sen geldin buradan sağdan başlattın. Sol taraftaki adamın artık içeri basacak. Top diyelim merkezde, diğer iki stoperin açılacak. Ayaklar bak hep iyi olacak. Yani o topu oynayacak abi. Aynı zamanda ne olacak? Çabuk olacak değil mi? Sezgileri olacak. Ön sezi F M diliyle. İyi kadem anlayışı olacak. Hep oyun. Hep dinamik. Orta sahaya geldiğin zaman orada tamam Amrabat'ı koyarsın. Defansif açıkları kapatır, koşar, alır falan filan diye ama ben hani sisteme bağlı konuşuyorum. Oraya bir tane daha takımın tüm organizasyonlarını yapan, oyuna oyun katan, zeka katan, kaliteli ve elbette ciğerli oyuncu ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu e, Fred değil bence. Yani Fred dört iki üç birin ön ikilisine koyarsın, istediğini alırsın ama fazla alan kullanımında diyelim kabaca patlıyor.
Ya Szymański'yi oraya çekersin ya da yine para harcarsın. Bu da seçenektir. Bu seçenekleri de e, düşünmek lazım kanımca. Çünkü oyunun içinde e, atak yönünü değiştirecek, işte tempo yapacak. Hani bazen böyle atacak, iki çalım dikini oynayacak, sıkıntı. Kenarlara da yine oyunu iki yönlü oynayabilen oyuncular lazım zaten. Hani devamlılık gerekiyor, fizikalite gerekiyor. İleride de atletizm sorunu yaşatmayacak bir hat kurmak gerekiyor. Kenarları da çözer Fenerbahçe de. Öndeki problem sene sonuna kadar kalır gibi duruyor. Aynı senaryoyu bu arada Galatasaray için de düşünmek mümkün. Her ne kadar Okan Buruk, biz şey diyoruz ya ona, emniyet kemeri takılmış bir üçlü denese de e, genel hatlarıyla eksikleri de sistemsel bazda Fenerbahçe ile benzer. Skriniar'ı istiyor ki Okan Buruk hani Davinson'u o demin, demin dediğim sağa bastırsın, rahatça kullansın diye. Çünkü Skriniar nasıl oyuncu biliyor musun? Şimdi savunmaya sertlik katar. Garantör adamdır. E, ha atlet değildir. Demin onu da dedim hani oranın adamı çevik olacak diye ama öyle deneyimli, öyle çakal ki o eksikliği kapatabilir. Diego Lugano da öyle bir oyuncuydu mesela. Savunma bilgisi üst düzey çünkü. Atakları daha başlamadan çözüyor. Bak bir fotoğraf bulmuş bizim Recep Reis, editör kardeşim. Dedi abi kullanırsın onu, verelim. Şimdi Inter maçında burada Skriniar topun oynandığı bölgedeki kanat oyuncusunu markaja alıyor. Ve markaj sonucunda pozisyon Inter lehine taç abi. Sol kanat bekin arkasına kaçtırdığı oyuncuyla ilgili bir pozisyonu başlamadan bitiriyor yani. Gibi. Galatasaray'da şimdi karşılamada sorun var değil mi? Hemfikiriz herhalde. Ona çözüm. Davinson'un oyun kurulumuna katkısı olur varlığıyla. Ama ya dörtlüye geçersen ya o zaman da Abdülkerim'e yazık olur mu? Soru işareti. Ha, esas ne lazım? Az önce sistemi kabaca tarif ettik. Sağ bek kesin lazım abi. Barış Alper mesela bakıyor arkada Jakobs var. Son maçı söylüyorum. İyi kötü rahatta baba. Sağ taraftan ne gelen var ne giden. Bir de kanatlara aslında Jakobs için de geçerli de. Yani tam kulvar kullanabilseler Barış'ı, Yunus'u içeri atacaklar. Bak o zaman Galatasaray orta sahası bu kadar da sırıtmayacak. Ki Aktürkoğlu Kerem varken hallediliyordu o işler. Torreira'nın tek başınalığı çözülüyordu merkez kalabalıklığı, merkez kalabalıklığıyla. Şimdi aksıyor. Yani bir bekin varlığı bence Galatasaray'ın orta saha direncini de baltalıyor fikrindeyim. Torreira da düşüşte değil mi? O yüzden yani domino gibi zaten ya Okan Buruk'un takımı geldiğinden beri öyle. Ne bileyim işte Berkan'ı sola atardı, Abdülkerim'i arkasına verirdi. Berkan sorumlusu gibi oynardı. Örnek yani. Zincirler hep ucuca ekleyen bir teknik adam olduğu için oraları doldurması lazım. O yüzden Ali Naci Küçük'ün Walker haberi heyecanlandırmıştır baba. Normal.
Kyle Walker zaten ayrılacağını Guardiola açıkladı. Sonra kıyamet gibi teklif yazıyor zaten. Ben e, şeyde Telegraf'ta gördüm. Daha Ali Naci'nin haberinden önce. Milan diyor gel iki buçuk sene oyna. Inter diyor ben de isterim. Araplar zaten <laughs> yani, yani bırakır mı? Ama e, İngiliz kaynaklı bazı yerlerde de diyor ki cazip teklif gelirse bırakacak City ama gelmezse izin yok Kyle Walker'a. E, bu arada şey demişti Kyle Walker'la ilgili Guardiola'da ayrılık kararını şu sözlerle duyurmuştu. Takımdan ayrılmak istediğini söyledi bana Walker ve kariyerini yurt dışında tamamlamak istediğini söyledi demişti. Ali Naci Küçük imzalı haberi de söyleyeyim size. Kyle Walker Galatasaray'a önerildi. İddiaya göre menajer George Gardi'den gelen bu teklife olumlu yaklaşan Galatasaray yönetimi deneyimli sağ beki sezon sonuna kadar kiralamak istediğini iletti. Galatasaray'ın Gardi'ye transfer için yetki verdiği belirtilirken kiralama içinde ücret üç buçuk milyon euro. Galatasaray'ın gözden çıkardığı rakammış. Şimdi Gardi de işin içinde olunca hani Icardi'ler, Osimhen'ler havalarda uçuşunca neden olmasın diyorsun değil mi güzel insan? E yani haklısın. Florya'nın suyunu içsin istiyorsun. Ulan onun da suyu çıkmış gördün mü? Yani suyunu çıkarmışlar derken bayağı marka olarak çıkarmışlar, satacaklarmış yani. O kadar çok konuşuluyor ki formada zaten yer kalmamıştı sponsora. Bir de buradan devam ediyorlar. Helal olsun vallahi. Ha, Kyle Walker gelirse ne olur? Yaşlı ya. <laughs> Öyle bir şey dememi mi bekliyorsun Orçun ya? Bakma öyle bir... Ne yorumlayayım mı bir de Kyle Walker gelirse? Yani biz Beşiktaş'ın hoca arayışına geçip devam edelim kardeşim. Şimdi dedikodunun biri şöyle. Beşiktaş birçok isimle ön görüşme yaptıktan sonra karar vermiş. İtalyan Chiellini de karar kıldı. Ya haber kesinlik barındırıyor bu arada. Juventus'un, dur neredeydi haber? Heh. Juventus'un profesyonel kadrosunda çalışmaya devam eden Chiellini'yi Kartal'ın İtalyan golcüsü Immobile'nin tavsiye etti. Bunun üzerine taraflar arasında temas sağlandığı öğrenildi. Öncelikle Alman ekolünü düşünen siyah beyaz yönetimin kulübün tazminat ve transfer yükü altına sokmayacak, mevcut kadroyla başarıya inanan bir profil üzerinde durduğu yazılıyor. Akşam gazetesi demiştik zaten. Beşiktaş hoca arıyor. Bir türlü de bulamıyor. Profili de çizmişler. Ama biz gelin beraber de bir profil çizelim. Nasıl hoca lazım Beşiktaş'a? Çünkü şöyle bir yanlışa düşülüyor genelde. Atıyorum Edin Terzic gelsin mi diyorlar. Bana da soruyorlar. Yok abi ne alaka falan diyorum. Abi yapma ya, şöyle adam böyle adam. Ya bir dakika. Ben hocanın bireysel kalitesi, profili de laf etmiyorum ki. İşimiz şu. Bu profil bu kulübe gider mi? Bu sıkıntıları çözer mi? Ben ona bakıyorum. Mesela adam var. Baştan aşağı kalite abi, gitsin Dortmund'ları falan abad eder. Ama atıyor, ona her gün raporlar gelir.
Söylemeden kahvesi gelir. Kulübün tüm departmanları ondan bağımsız o kulüp kültürüyle tıkır tıkır işler. O da der ki bu, formas- bu formasyonla oynayacağız. Bunu kusursuzlaştırmak için şu antrenmanları uygulayacağız. Lan sen daha Semih Kılıçsoy'un mevkisine karar veremiyorsun. Milyonlarca insanı söylüyorum. Yani buraya o yüzden profil olarak doğru adamı oturtmaya çalışacaksın babacığım. Yoksa ah profil çiziyorum sana kardeşim. Bir adam buldum, bir hoca buldum. Hollanda'da lig şampiyonluğu var. Kupa şampiyonlukları var. İskoçya takımını U E F A'da final oynatmışlığı var. Getireyim mi baba? Getir değil mi? E geldi. Giovanni Van Bronckhorst'tu. O yüzden Beşiktaş'a ne lazım? Biz ona bakıyoruz. Mevcut duruma bakalım mesela. Sıkıntı tavan. Oyuncu kalitesi vasatla bazı yerlerde vasatın üstü. Kanatlar yok. Yedekler az. Ee, efendime söyleyeyim zirveden uzak. Hedefsiz. Avrupa falan nanay görünüyor. altı ay sonra bir kongre daha var. Cepte de yeni harcama için para yok. Şimdi bu koşullarda heyecan da yaratmak lazım, değil mi? Mancini yaratır mı mesela? Fanatik'te öyle bir haber vardı. Orhan Yıldırım imzalı. Ee, Serdal Adalı gitmiş. Mancini'nin de ilk görüşmede fikri olumluymuş. Şimdi hoca klas adam, canti adam, tutku adamı. Allah için Beşiktaş yedek kulübesine de yakışır. Çıkan pek çok isimden de daha mantıklı geliyor benim kulağıma. Yani ben öyle düşünüyorum. Hani City, oradaki insanları da ilk inandıranlardandır biliyor musun? Şey demişti, kazanmaya başlayın düşünce yapınız da gelişir demişti. Gol yeme sorunundan nefret ettiği için oralara da bayağı kasan bir adamdır ki Türkiye'de bunu kısa sürede halledersen zaten kazanmaya başlıyorsun. Galatasaray'da da önemli işler yapmıştır. dört iki üç bir oynatmıştır. dört dört iki, üç beş iki, beş üç iki denedi hepsini. Ama orada şey yoktu. Tribün desteği yoktu. Ee, burada o tribünü de arkasına alır. Yeter zaman bulursa. Bir de üstüne düşünülür. Yani söyleyeyim. Ha, yerli olsun baba ne yabancısı ya falan derseniz yerli olsun da yani yeter şartla tercih sebebini de karıştırıyor bazıları, ona da bir kızgınım. Abi şimdi bir adam geçmişte antrenör kimliği koymuştur. O kimlik hikayesiyle seni cezbeder. Bir de Beşiktaşlıysa tadından yenmez. Orada Beşiktaşlılık tercih sebebi olur. Bizde de teamül budur ya zaten, İtalya'daki gibi de olmuyor. Keşke olsa ama olmuyor. Yoksa bak kimler kimler boşta, hiç Beşiktaş'ın gündemine koyabilir misin? Teamüllere aykırı. Atıyorum Aykut Kocamanlar, İsmail Kartallar, Abdullah Avcı zaten olmaz da geçtik. Ee, Hamza Hamzaoğlu ya adam üç kupalı hoca kulüp bulamadı diye döndü yardımcı antrenör oldu falan. Bir sürü isim sayarsın sen de. Şimdi o kadar tuhaflığın arasında eski Beşiktaşlı futbolcu. Bana ne abi? Yani köy derneği değil ki burası abi. Adam gelecek Rafa Silva'ya hocalık yapacak. Semihleri geliştirecek falan. Yani diyorum ya Beşiktaşlılık tercih sebebidir. Ama yeter sebep değildir. Olmamalıdır. Ses kesecek, hava yaratacak, heyecanlandıracak. Hani böyle bir bilet alayım da maça gideyim falan dedirtecek. Ama kurulu sistemin adamları olmayacak. Şimdi Sarri kötü hoca mı? Ama şu dakika De Rossi bile hani çılgınlığıyla daha çok ekmek yiyebilir yani. Abartarak söylüyorum elbette. Neyse. Hoca adaylarınızı siz de yazın. Bakalım. Canımız sıkılıyor bizim burada. Ronaldo'nun <laughs> kazandığı parayı okuyoruz falan, sıyırttırıyoruz. Baba saniyede altı nokta sekiz dolar. Adam günde sekiz saat uyuyormuş. Uyurken bile para kazanıyor. Yani aylık on sekiz milyon. Günlük altı yüz otuz bin dolar. Orçun da hesaplıyor eşi de bir şeyler alsa falan diye. <laughs> Memur kafalı adama böyle haber verirse, e sen Memphis Depay'ı gördün mü? Oo, özel şoförler, zırhlı araçlar falan filan. Neyse kardeşim boş ver. Bugün senin doğum günün. <laughs> Sana güzel bir sweatshirt alalım. Gel sen olacak. Nice senelere kardeşim.